Böğürtlende en sık karşılaştığımız sorulardan bir tanesi de böğürtleni nasıl budayacağız şeklinde. Böğürtlende e, budama e, çok önemli, hem verim hem kalite açısından ve bitkinin hastalıklarla mücadelede kültürel tedbir deriz biz ziraatçı olarak. Ve bu e, budama ve terbiye konusunda yapmamız gerekeni çok kısa bir şekilde söyleyeceğim. Böğürtlen e, bir önceki yılın sürgünlerini budanmış olarak bıraktığımızda meyve bağlar ve meyve tutarken aynı zamanda toprak altından çıkan sürgünlerle bitki kendini yeniler. Geçen yıldan kalan ve budadığımız, kışın budadığımız e, dallar sürgünlerini oluşturmuş, patlamış ve meyve salkımları teşekkül etmiş. Gördüğünüz gibi bu budama mesafesi gövdeden iklime ve e, coğrafyaya göre değişir. Şimdi bu e, böğürtlen bitkisinin toprak altından çıkıp yukarı yönelmiş olan gövdesi e, genellikle e, kendi haline bırakırsanız beş altı metreye kadar uzayabilir. Ama doğru olan uygulama şudur. E, destek sisteminin tepe noktasına geçtiği zaman tepesini böyle koparmaktır. Bu koparma işlemini yaptığımız zaman şu yaprak koltuklarından yan lateral sürgünler e, oluşacaktır ve uzayacaktır. Ve bu lateral yan sürgünler bakın alt tarafta üç dört santim boyuna ulaşmış, iki üç santim. Yukarıda da yeni yeni patlamış. Biz bu tepe baskınlığı diyoruz. Tepe baskınlığını ortadan kaldırmak için tepeyi kırıyoruz. Ve bu yan sürgünler hızlı bir şekilde uzuyor. Hem bitkinin üzerine bir e, gölgeleme örtüsü oluşturuyor. Hem de bu yan sürgünlerin erken dönemde teşekkül ettiği için pişkinleşmiş, olgunlaşmış kışa girmeden önce ve e, yüksek verim kapasiteli bir yan dal oluşumunu sağlamış oluyoruz bu tepe kırımıyla. Ve bu yan dal oluştuktan sonra yaprak dökümünden sonra bu yan dallarda budama yapılıyor. Şunu da söylemekte fayda var. Meyve vermiş sürgünler meyve bittikten hemen sonra toprak seviyesinden meyve vermiş sürgünler bakın burada toprak seviyesinden hemen kesilip iptal ediliyor. Bu yılın sürgünleri gelecek yıl meyve vermek üzere beslemeye devam ediliyor. Budama olayı bu şekilde. Böğürt.